Ne verdin de Boeing aldın? Hani doğal gaz bulmuştuk. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın, son Amerika ziyareti sırasında imza atılan adımların her birini, C H P zihniyetinin yaptığı eleştirileri alalım. Tane tane. Bağırmadan, çağırmadan Türkiye içinde kendi imza attıkları icraatlarla kıyaslayalım. Türkiye'nin dünya devleriyle yarışan seyahat şirketi Türk Hava Yolları, olmazsa olmazı uçaklarını yeniliyor. Uçak sayısını artırıyor. Bir yandan ne verdin de aldın diyorlar. Bir yandan Amerika Birleşik Devletleri'ne Boeing rüşveti diyorlar. Sanki caddeye çıktığınızda, otuz tane değişik marketten rahatlıkla alabileceğiniz bir ürünü, gidip inadına inadına belli bir tanesini tercih ederek, ondan alıyormuşsunuz gibi. O marketi tercih etmenizin arkasında ne yatıyor? Haklı sorusunu yöneltiyormuşlar gibi. Boeing rüşveti diyorlar. Varsa alternatifiniz, Türk Hava Yolları da oradan alsın, C H P'li arkadaşlar. Kendileri, İstanbul'un toplu ulaşımında üç tane metrobüsü yenileyemediler. Eskimiş metrobüsler, otobüsler, hemen her gün yolun kenarına park edip, arıza ekibini bekliyor. Veya yanıp, trafiği aksatıyor. Veya yeterli bakımları yapılamadığı için gidip öndekine çarpıyor. Karşıdan gelen ile kafa kafaya çarpışıyor. Ölümlere sebep oluyor. Ama T H'ye de akıl veriyorlar. Niye Boeing alıyorsunuz? Ben biraz acı ama biraz da anlarlarsa, ironik cevap vereyim. C H P'liler, hafta sonu Çeşme'ye, Marmaris'e, İzmir'e, Bodrum'a, Antalya'ya uçak bulabilsinler diye Boeing alınıyor. Sormaya devam ediyorlar. Niye uçak alımları Amerika'dan? Bunu sormaya kalkanlar, Cumhurbaşkanı Amerika Birleşik Devletleri dönüşü gazetecilere soruları kendisi verdi. Sonra o sorulara cevap verdi diyerek, meslektaşlarını tahkir etmeye kalkan hokkabazlar. Sülün Osman sıfatını artık herkesin kabul ettiği Ekrem İmamoğlu'nun, Türkiye'nin her bir yerinden alınabilecek, her yerden alınabileceği için de en yakın yerden aldığınızda en ucuza mal edilecek şerbetli tatlıyı niçin İstanbul'a, bin üç yüz kilometre mesafedeki Muş'taki bir şirketten aldığını soramayanlar. Dünya genelinde iki, bilemediniz üç üreticisi olan büyük uçakların niçin o iki şirketten birisinden alınmak istendiğini soruyorlar. Ki, bu soru da haksız. Çünkü yapılan alımın yarısı Amerika Birleşik Devletleri'li şirketten, diğer yarısı da diğer şirketten yapılıyor. Ama olsun. C H P kafası bu. Şerbetli tatlıyı bin üç yüz kilometre uzaklıktaki Muş'tan alıp, İstanbul'a getirirler. Başka üreticisi olmayan uçağın, o firmadan niye alındığını sorarlar. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın talebi üzerine, Amerika Birleşik Devletleri köşeye sıkışıp, uçak motoru vermeyi kabul mü etmiş?
Ne verdin de aldın diye soruyorlar. Kafaları bir şey verip almaya alışmış, onun içinde, zaten hakkımız olan bir şeyi alıyoruz. Bedava da almıyoruz. Herkes neyin karşılığında alıyorsa, biz de o parayla alıyoruz gerçeğinin üzerini örtmek için, sanki piyasadaki fiyatının üzerinde bir şeyler verilmiş gibi algı yapıyorlar. Ama bu arkadaşlar, Ekrem İmamoğlu'na soramıyorlar. Ne verdin de, bedavaya iki villa aldın? Tayyip Erdoğan'ın Amerika seyahatinde Türkiye lehine kazanımlarının, Avrupa'daki bir ülkeyle yapılan anlaşmadan örnekleme yapıldığını, Asya'daki bir ülkeyle yapılan anlaşmanın hatırlatılarak, benzer şartlarla bize de aynı imkanların sağlanması gerektiği belirtilip, anlaşmaların yapıldığını görürler. Türkiye fazladan kimseye bir şey vermiş değil. Ama kendileri, iki villayı fazladan alan Ekrem'e, aynı soruyu soramıyorlar. İki villayı bedavaya veren Ali Nuhoğlu'na, ne aldın da bu iki villayı bedavaya verdin diyemiyorlar. C H P kafası soruyor. Hani doğal gaz bulmuştuk? Niye Amerika Birleşik Devletleri'nden doğal gaz alıyoruz? Aynı kafa, Ekrem'e soramıyor. Hani her şey çok güzel olacaktı. Niye iki günde bir, metroyu yapabilmemiz için, Cumhurbaşkanının imza atması gerekiyor diyerek, basitleştirmeye çalıştığın imzayı, devirmeye kalktığın insandan dileniyorsun. Doğal gaz bulduğumuz ilan edildiğinde, artık dışarıdan bir M üç bile doğal gaz ithal etmeyeceğiz denilmedi. İlk aşamada ev tüketimimizin yüzde on beşini kendi bulduğumuz doğal gazdan karşılayacağız denildi. Öyle de oldu. Ama Ekrem İmamoğlu, biz seçilince, her şeyi dünden daha güzel yapacağız dedi. Yapamadı. Şimdi başarısızlığının sebebi olarak, borçlanma limitini aştığı için alamadığı kredilere, Cumhurbaşkanının imza atmamasını gösteriyor. Cumhurbaşkanı, senin fazla borçlanarak hazineye yıkmak istediğin borçlara niye kefil olsun? Diğer illerin hakkını, niye senin şovlarına harcattırsın? Seçilmeden önce, Cumhurbaşkanı bana kefil olur, kredileri alırsam, metro yapacağım demedin ki. Tasarruf yaparak, suya indirim yapacağını söyledin. Lüksten kaçarak daha fazla metro yapacağını söyledin. Sonuç ne oldu? Rezalet. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin patriotları vermemesi üzerine S dört yüz almış. Trump bile, Obama dönemindeki patriot vermeme uygulamasının yanlış olduğunu, Türkiye'nin bu konuda haklı olduğunu söylemiş. Adamlar, S dört yüz aldığımız için, F otuz beşten çıkartıldık diyerek, A B D'yi haklı görüyorlar. Sonra da utanmadan, ne verdiniz de aldınız diye sormaya kalkıyorlar. C H P, zihniyeti tek atışla saldırmaz. Aynı anda, tüm silahları ateşler. Kaan üzerinden de saldırıyorlar. Hani yerli ve milliydi diyorlar.
Meğerse motoru, ilk üretim için, Amerika Birleşik Devletleri'nden alınıyormuş, itirazları buna imiş. Siz yerli motoru kendi iktidarınız döneminde yapmıştınız da, AK Parti o fabrikayı kapattı. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nden motor mu almaya kalkıyor? Siz Kaan'ın benzerini, motor hariç Türkiye'de zaten üretmiştiniz. Şimdi AK Parti aynı üretimi, sanki daha ileriye götürmüş gibi algı mı yaptı? Kaan diye bir şey yoktu. Hatta partinizin genel başkanı kalorifer peteği, bu mu uçak diye itibarsızlaştırıyordu. Bugün motoru hariç yapılıyor. İki yıl sonra da motoru ile birlikte yapılacak. Neye itiraz ediyorsunuz? TOGG için de aynı eleştiriyi yaptınız. Şimdi kös kös seyrediyorsunuz. Ne istiyorsunuz? Kaan'ı yapmayalım. Boeing almayalım. Doğal gazda tüm tüketimimizi karşılayacak miktara ulaşana kadar Rusya'ya mahkum olalım. Ama villalar karşılığında ihaleler dağıtılsın. Cammerlarla dinleme engeli çıkartılıp, ihale pazarlıkları yapılsın. Kameralar gizlenip, müteahhitlerle pazarlıkların üstü örtülsün. Ne aldın diye Cumhurbaşkanına soralım. Ekrem'in gözümüzün içine baka baka yaptığı soygunları görmezden gelelim. Bunu mu istiyorsunuz?